Sorun çıktığı an göreceksiniz hemen Cumhur İttifakı'nın yanında yer alacak. Ve utanmazlığın resmine geliyoruz. Ee, hakikaten alçaklık, utanmazlık, saygısızlık, haysiyetsizlik aklınıza ne gelirse. Sevgili Metin'in cenazesinde gencecik kaybettiğimiz bir arkadaşımız, Türkiye'de güler yüzlü olmanın sembolü olan, e, birçok insani değeri taşıyan e, bir arkadaşımızın cenazesinde olanlar e, hakikaten utandıracak e, bir şekilde olmalıydı ama bunu yapanların utanacak hali var mı? Bence yok. Alçaklığın resmini bir görelim önce.
Lütfen, lütfen, lütfen olay çıkarmayın, lütfen. Sen önce kendine bak. Belaları ya.
Şimdi böyle olaylarda öyle sinirleniyorum ki, sinirlenmemin nedeni bu adamları güzel yapmışlar, kovalamışlar, sonunda odayı etrafını çevireceksin. Bulacaksın kızılcık sopasını, yoksa kadınların çantalarıyla ağzını burnunu kıracaksın. Ulan sen kimsin? Kulla Allah arasına giriyorsun. Sen kimsin? Oradaki ahalinin inancının önüne geçiyorsun. Sen kimsin ki bir cenazeyi provoke ediyorsun? Sen kimsin? Haysiyetsiz, alçak, pislik herif. İşte bunlara e, geldi memleket. Ya diyeceksiniz ki polis çağırın bilmem ne. Böyle durumlarda insan elinde olmadan tepki gösterir. Acılısın, aile var, sevenler var. Yapıştıramıyorsunuz iki tane ya. Ağzı burnunu kıracaksınız. Açık. Açık yani. Ya pislik herifler. Neymiş efendim? E, Metin yakılmak ve boğaza serpilmek istemiş. Zaten Türkiye'nin kanunları buna izin vermiyor ki. Ayrıca arkadaş nasıl gö- nasıl gömüldüğün değil, hangi ibadetle camiden mi, cemevinden mi, kiliseden mi kaldırıldığın değil. Arkanda bıraktığın iz önemlidir. Nasıl bir insan olduğun önemlidir. İnsanlarda bir hoş seda mısın, bir tebessüm müsün? İnsanların kalbinde bir yerin var mı? Giden bunu bilmez. Kalanlar bilir. E kalan kim? Ailesi, çoluğu, çocuğu. Ulan it herifler, kaçanlar, alçaklar, utanmazlar. Siz öldükten sonra acaba arkanızdan size ne diyecekler? Tecavüzcü diyecekler, tacizci diyecekler, hırsız diyecekler, namert diyecekler, onursuz diyecekler. Ne diyecekler sizin arkanızdan?
Ne diyecekler? Zerre utanmaları olmayan pis herifler bunlar. Evet, sinirimizi daha çok oynatmayalım. Bu arada hemen e, sevgili dostum, e, ustalarımızdan birisi olan Erendiz Atasü hanımefendinin şimdi gelen kitabını Siyah Kitap'tan e, tanıtmak istiyorum. Az önce kapı çaldı ve geldi. Erendiz Hanım beni aramış idi. Hemen içindeki ithafı okuyalım. Sevgili dostum, değerli yazar Enver Aysever'e içtenlikle en güzel dileklerle demiş Erendiz hanımefendi. Çok büyük bir yazar, Türk Edebiyatı'nın çok büyük bir yazarı. Siyah Kitap'tan Herkes Sevdiğini Öldürür adlı e, öykü kitabı olması lazım e, bu e, kitap.